Ben Gökmeydanlı Nizamettin. 50 yıldır burada yaşıyorum. Kent Park öncesi ve sonrası. İkiye ayrılır burada zaman. Son yıllarda evimin adresini tarif edişim bile değişti. Ben Kent Park'ın komşusuyum.
Çok değil, yaklaşık 10-15 sene öncesinden bulunduğumuz bu yolda yürümekten çok korkardım. Özellikle akşam saatlerinde. Fakat şimdi burası şehrin en gözde semtlerinden birisi. Gençliğin merkezi Haller'in önündeki bu yolda yürümekten şimdilerde çok keyif alıyorum.
Şehrimin sanatsal ve kültürel değerlerini öğrencilerime gösterebileceğim birçok yer var. Müzeler, sinemalar, tiyatrolar, opera ve sanatsal festivalleriyle sanat kokan bir atmosferde yaşayan şanslı kişilerdenim.
Eskişehir gencinden yaşlısına, güler yüzlü samimi insanların bir arada yaşadığı güzel memleketim. Burada hepimizin paylaşmaktan gurur duyduğu ortak tadımızda kalabak suyu.
Başka bir şehirde bu kadar rahat olabilir miyim bilmiyorum. Engellere engel olmayan şehir Eskişehir.
Ben masallar dinleyerek büyüdüm ama artık oğlum masallarda yaşayarak büyüyecek.
Yıllarca çorak ve sazlık bir alanın kenarında yaşadım. Şimdi şatonun ve bilim merkezinin yanında yaşıyorum.
Her adımında sanat var, sosyallik var bu şehrin. Dinamik, renkli, kıpır kıpır ve kesinlikle eski değil, yepyeni bir kent. Ve bu kentte aldığım eğitim, yaşadıklarım eminim hayatımın en güzel anıları olarak kalacak.
Burada doğdum, büyüdüm, yaşıyorum. Her yerde gururla söylediğim memleketim Eskişehir. Hocam boşuna söylememiş. Şehir Eskişehir diye.
Bu gurur hepimizin.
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 Bu gurur hepimiz. Bu gurur hepimizin. Bu gurur hepimizin. Bu gurur hepimizin.